Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde elektrik alan kuvvet çizgilerini göreceğiz. Elektrik alanı elektrik alan kuvvet çizgileriyle gösterilir. Bu çizgiler yük üzerinden başlayıp sonsuza doğru gider. Asla birbirini kesmezler. Bu çizgiler sembolik bir gösterim olup o noktaya konulan artı bir kulompluk yükün hareket yönünü gösterir. Artı yükün alan çizgileri şekil birde görüldüğü gibi artıdan yükten başlayıp sonsuza doğru gider. Eksi yükün alan çizgileri ise şekil ikide görüldüğü gibi sonsuzdan eksi yüke doğru gelir. Artı ve eksi yük birbirine yakın konulduğunda alan çizgileri şekil ikideki gibi artıdan çıkıp eksiye gidecek şekilde olur. Aynı cins yüklerin yan yana konmasıyla oluşan alan çizgileri ise şekil dört A ve dört B'de gösterilmiştir. Asla birbirini kesmeyecek şekilde olmalıdır. Düzgün elektrik alan içinde yüke etkiyen kuvvet artı yükler için alan yönünde, eksi yükler için ise alana terstir. Yüke etkiyen kuvvet F eşittir Q E ile hesaplanır. Örneğimiz yukarıdaki ifadelerin hangileri doğru olabilir? Elektrik alan vektörü artı bir kulomp yükün hareket yönüyle aynıdır. Zaten bu elektrik alan vektörünün yön tanımıdır arkadaşlar. Artı bir yönü elektrik alan yönünü verir. Elektrik alan vektörünün sıklığı alanın şiddetiyle orantılıdır. Evet, bir yerde elektrik alan arttıkça daha sık çizgilerle gösterilir. Elektrik alan vektörünün sıfır olduğu noktada elektriksel yükü etkileyen kulomb kuvveti sıfırdır. Ee, zaten elektrik alanı artı bir kulombluk yükü etkileyen kuvvet olarak düşünürsek alanın olmadığı yerde yük, kuvvetin olması söz konusu değildir. Birinci sorumuz. Şekildeki gibi yalıtkan iple asılan eksi Q yükünün K ve L noktalarında oluşturduğu elektriksel alanın yönü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar K'ya artı bir koyduğumuzda eksi artıyı çekecektir. L'ye artı bir koyduğumuzda eksi artıyı kendisine doğru çekecektir. Dolayısıyla K'da sola doğru, L'de ise yukarı doğru bir elektrik alanı oluşur. İkinci sorumuz. K ve L noktalarına sabitlenmiş artı iki Q ve artı Q yüklerinin yüklerinden artı Q yükünün A'daki elektrik alanı E'dir. Buna göre artı iki Q yükünün A'daki elektrik alanı nedir diyor. Şöyle yapalım. Artı Q A'yı A'ya artı bir koyduğumuzda artı Q A'yı itecek. Dolayısıyla E'yi biz sağa doğru K Q bölü D kare olarak alacağız.
Bu sefer L'deki yükün A'daki elektrik alanı bulmak istediğimizde L'deki artı iki Q da A'daki artı bir ittiğini söyleyebiliriz. Bu durumda oluşacak elektrik alan ters yönlüdür. Bu da E L ile ifade edilecek olursa E L K iki Q bölü D kare olur. Biz K Q bölü D kare E demiştik. O zaman bu iki E olur. Fakat yönü şekilde görüldüğü gibi ters olduğundan eksi iki, eksi iki E şeklinde ifade edilebilir.